Evet, herkesin beklediği haber geldi. Sinan Sardoğan gözaltına alındı. Gözaltına alındı ama çocuk şube tarafından. Küçük yaşta bir çocuğu taciz ettiği için gözaltına alındı. Gözaltına alınırken yüzündeki korku ifadesini görüyorsunuz. Ona zaten böyle bir korku yeterli olacaktı. Şu an gözaltında neler olacak bilmiyorum ama umarım Arife teyzenin konusunda da diğer taciz davaları ile ilgili de bir yol kat edilir. Gözaltında güzelce bir sorgulanır. O zaman hayır hayır diyemez diye düşünüyorum. Bu küçük yaştaki çocuğu taciz olayı da aklıma sadece bugün muavinin anlattığı olay geliyor. Hani demişti ya, Tokat otogarda 17 yaşındaki bir kızı taciz etti ve onu otogarda dövdüler. Ben Sinan'ı oradan tanıyorum demişti. Evet, bu olay baz alarak gözaltına alınmış olabilir. Umarım hiç serbest kalmadan diğer davalarda da üzerine gidilir. Diğer birimler de gözaltına alır ve bu böylece uzar gider. Çünkü bir kere alınmışken bırakılması yine ona güç verecek. Şimdiye kadar nasıl bu kadar dosyası varken, nasıl bu kadar hakkında şikayet varken dışarıya çıktıysa, şimdi de çıkarsa yine bana hiçbir şey olmuyor havalarına girecek. Ve asıl o zaman göreceğiz Sinan'ın şımarıklığını. Yine pişkin pişkin oturacak ekranda. Ve herkesin sinirini bozmaya devam edecek. Her ne olursa olsun salınmamalı. Şu yüzündeki korku ifadesi bile hepimizin içini rahatlattı diyebilirim. Bu olay da onun için tam bir kırmızı kod vakası oldu. Bu korkuyla diğer birimler de üzerine gitti gitti. Herkes üstüne bir anda gelirse, çıkamayacağını düşünür ve anlarsa kesinlikle Arife teyze konusunda da yol kat edilir. Çünkü bugünkü kanlı pantolon, üzerinin çamur olması, muavinin onu görmesi, işçilerin kadın çığlığı duyması, kadın çığlığının geldiği bölgenin Sinan'ın jandarmayı ilk götürdüğü yer olması, pantolonunu yıkaması, lekeler çıkmayınca yakması, bunların hepsi Sinan'ın suçlu olduğunun göstergesi. Ben Sinan'dan başkasının yapabileceğine ihtimal bile vermiyorum.
Umarım, tekrar tekrar söylüyorum, bu gözaltıyla açılır, çözülür, diğer konularda da konuşur. Umarım diğer taciz davalarının dilekçeleri de işleme konur, hiç serbest bırakılmaz. Çünkü bir gün bile serbest bırakılsa o yine kendini salıverildi sayacak. Ve her şeyi gücüne güç katmış haliyle yapmaya devam edecek. Yine Arife teyzenin, kocasının, çocuklarının üstüne gidecek. Bir de yüzsüz yüzsüz onlara saldırıyor. Hala annelerine küfür ediyor. Herkes ona saldırsın, kışkırtsın diye çabalıyor. Yani hakkında 23 tane suç dosyası varken sadece bir dosyadan gözaltına alınması umarım sadece bir başlangıçtır. Böyle başlasın, diğer dosyalar sıraya konsun ve sürekli devam etsin. Bu adam içeriden çıkamasın. Keşke bu gözaltına alınma süreçlerini canlı yayında izleyebilseydik. Hepimiz o canlı yayında gözaltına alınıp stüdyodan çıkarılmasını görmeyi çok isterdik eminim. Çünkü Sinan gün geçtikçe o kadar farklılaşmaya başlamıştı ki herkesin siniri bir önceki güne göre daha da fazla artıyordu. Hatta bugün yayında Müge Anlı da şöyle bir şey söyledi. Sen hayırdır ya, burada ekip arkadaşlarımızla geziyorsun, yiyip içiyorsun diye mi bu kadar şımardın? Ve siz arka planı görmüyorsunuz dedi bize. Arkada o kadar bambaşka bir insan ki bazı konuklarımız böyle oluyor maalesef. Arka tarafta başka, dışarıda başka, programa gelince bambaşka dedi. Zaten arkada da programda olduğu gibi Fikri amcaya, Tufan'a bir şeyler söylese bu kavgalar çok şiddetli bir biçimde yaşanacak. Ama programda ayrı bir özgüven geliyor ona. Bir şeyler söylesin, hemen sonra güvenliklerin arkasına kaçsın. Bir de farkındaysanız kameramanların arkasına doğru kaçmaya başladı. Seyirciler bile yanına oturtmuyor bu adamı. Hiç kimse dibinde istemiyor. Ama nerede? Onda bunu anlayacak kapasite. Şuna baksanıza, bugün dedi ki Hamide teyze kendisi evlenmiyorsa benle, bekar kızı var o evlensin. Yani dünya Sinan'ın etrafında dönüyor sanki. Hayata karşı öyle bir bakış açısı var ki herkes ona muhtaç, herkes onun dediğini yapmak zorunda gibi davranıyor. Karşısındaki insanın düşüncesi, onların istekleri asla önemli değil. Tek önemli olan Sinan'ın ne istediği. O kadar bencil ve duygusuz ki sadece kendi istekleri olmuyor diye insanlara hayatı zehir edebilecek bir insan.
Ve bundan hiç utanmıyor, sıkılmıyor, pişman olmuyor. Ya bir kere bile yüzü kızarmadı. Müge Anlı günlerdir diyor ki o mesajların bir cümlesini dahi okuyamam size. Ailem bile merak etti, onlara bile söyleyemedim dedi. Ama Sinan yayında sürekli mesajları attım, kabul ediyorum, mesajları atmadım demiyorum. Sürekli savunması bu yönde. Onlar da bana ayıp takmayacaktı. Onlar da çenelerini tutacaklardı. Tutmazlarsa mesaj atarım. Savunması hep bu yönde. Ama bir kere bile özür dilerim Müge Hanım demedi. Özür dilerim Tufan demedi. Çok utanıyorum yaptıklarımdan, yaptığım yanlış demedi. Sinirliyken kendime hakim olamıyorum demedi. Hatta üstüne üstlük yine köye gideceğim. Gidince yine mesaj atacağım. Tekrar mesajları atmaya devam edeceğim. Beni kimse durduramaz. Sürekli bunları konuşmaya başladı. Yani hiçbir şekilde utanması, üzülmesi, pişmanlığı asla yok. Vicdanı da yok. Vicdanı olmadığı için zaten Arife teyze günlerdir ortada yok. Vicdanı acıması olmadığı için zaten o kadar taciz mağduru kadını taşla kovalamış. Hatta birinin kafasını taşla ezmeye çalışmış. Bu insanın sokaklara asla salınmaması lazım. Çünkü bu insan sokaktayken ne otobüsteki kadınlar rahat, ne hastaneye giden insanlar rahat, ne torununu, çocuğunu okula götüren insanlar rahat, ne de köydeki komşuları rahat olacak. Dediğim gibi umarım bu gözaltı onun için bir başlangıçtır. Ve umarım serbest bırakılmaz. Diğer dosyalar da açılsın, onların da sorgulamaları yapılsın. Hatta bence direkt tutuklansın. Umarım tutuklandığı haberini de duyarız. Duyarız da rahatlarız inşallah biraz. İnşallah bırakılmaz da hiç kimse kendi adaletini aramak zorunda kalmaz. Haklıyken haksız duruma düşmez. Şu adam yüzünden hiç kimsenin eli kana bulanmaz inşallah. Gelişmeler oldukça tekrar paylaşım yapacağım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.